Merhaba arkadaşlar, bugün efsane deneyeceğiz. Ee, iki tane bir, bir süper amblem paketim var arkadaşlar. Bir de süper futbolcu amblemim var. Bunları açacağız. Video o kadar uzun sürmeyecek arkadaşlar. Ee, uzun sürmeyecek. Ee, elimde güzel bir video var ama o bir hatadan dolayı atamıyorum. Peş peşe efsane çıkarılmış olan bir arkadaşımız bana attı videoyu. Onu da yakın bir zamanda atacağım arkadaşlar. Ee, rastgele neymiş bu? Bunu aa, yeterli yerimiz yokmuş. Hemen yeterli yerimizi açalım arkadaşlar. Şunları bir atalım. Hemen abicim açalım. Ee, iki bin on altı rastgele diyor. Bakın neymiş bu? Futbolcu mu? Ha, herhalde futbolcu arkadaşlar. İlkinden bakayım ya. Schweinsteiger çıktı arkadaşlar. İyi, iyi idare eder. Efsane deneriz. Ee, amblemden de Real Madrid'i istiyorum arkadaşlar. İnşallah Real Madrid gelir arkadaşlar. Hadi bakalım basalım. İnşallah gelir ya. Büyük büyük şeylerle, e, büyük ümitle bir bekliyorum. İnşallah Real Madrid amblemi çıkar arkadaşlar. Hadi bakalım bismillah. Anasını avradını. Vallahi çıktı ya. <laughs> on numara oldu arkadaşlar. Bundan sonra Real Madrid'le oynuyorum. Takımı, takımı zaten kuruluydu. Amblemiyle on numara oldu arkadaşlar. Ee, nerede bu amblem? Hemen takalım. Hemen beş yıldız yapacağız arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
La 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 la, wait till I get my money right. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke, I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until he get.